Şimdi yuvarlama oyunumuz başlıyor. Hadi bakalım. Herkes yuvarlansın. <laughs> Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş kız. Sümeyye ya sen arada kaldın. Sen kenara geç Sümeyye.
Bence de.
Sümeyye kenara geçsin. Erva ortaya geçsin. Hadi bakalım yuvarlanıyoruz. Bu tarafa doğru. Yuvarlanın, yuvarlanın. <laughs> Sümeyye. <laughs> Sümeyye ne tarafa yuvarlandın öyle? İlk varan kazanacak. Hadi bakalım. <laughs> İlk varan kazanacak. Buraya ilk gelen kazanacak. <laughs> Hayır, Elif haksızlık yapıyor. Sümeyye nereye gidiyorsun ya? <laughs> Sümeyye ne tarafa gittin öyle, yanlış tarafa yuvarlandın.
Ben kazandım. Ben kazandım. Tamam hadi bir daha. Ben kazandım.
Hadi bir daha başlayın bakalım.
Yerle yüksek oynayalım mı şimdi?
Bu sefer de bu tarafa doğru gideceksiniz. Hadi bakalım. Ama herkes aynı yere gelsin ilk önce. Koşu yarışı mı yuvarlama mı seçin.
Yuvarlama. Ben yuvarlanmam. Yuvarlama.
Ama şu çimler ağrıtıyor ya.
Evet.
O yüzden koşu yarışı o zaman. Durun. Herkes yerine geçsin. Dur, ilk önce herkes yerine geçsin. Ben başla deyince. Geç Sümeyye sen de.
Her oyunda düşüyorum.
Herkes aynı çizgide bulunsun. Aynı hizaya geçin bakalım. Aynı hiza. Heh, en başa. Tamam.
Bir, iki, üç.
Dur, dur. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs>
Gelin, gelin, gelin.
Ben başla deyince başlayacaksınız çocuklar ya. Ne kadar şaşkınsınız.
Hızlı başladım.
Bir, iki, üç, başla. <laughs>